Aracımız Peugeot 3008. Müşteri şikayeti araçta su kaçağı yönündeydi. Yaptığımız tespitlerde aracın devir daimi ki şu görmüş olduğunuz yeşil conta aracın devir daim contası. Şimdi yenisini taktık. Buradan bir su kaçağı oluşmuş. Görüldüğü üzere bu bölümden aşağı su akarak burada birikme yapmış ve burada çok ciddi bir oksitlenme var. Hatta aynı şeyi buradaki montaj kapağında görmek mümkün. Bu parça uzaktan gösterelim. Orada dışarıdaki korumayı sağlıyor toza vesaire karşı. Üzerinde çok ciddi bir su kaçağı olduğu ve hatta uzun zamandır olduğu için de üzerinde izler olduğu gözüküyor. Peki bu su kaçağı nereden oluşmuş? Bununla alakalı devir daimin altında bir tahliye var. Zamanla kilometresi geldiği için buradan kaçırmaya başlamış ve suyu komple buradan aşağı salmış. Biz bunu rutin kontrollerde her bakımda tüm araçlarda yapıyoruz. Sizin de aracınızla alakalı belli problemler varsa ya da aracınızı merak ediyorsanız servisimize gelerek ücretsiz kontrol edebilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakımdayiz.com.